Günaydın. Ben şok. Aramızda bir cadı et yemek istiyor. Annesine koydum. Allah ya Rabbim gel. Ay çekemiyorum da. Gel gel. Al. Ayağını da sokmuş. Gel ayağını sokma. Heh. Al al al. Bak burada burada. Aha aha. Evet. Görüyor musunuz? <laughs> Yiyecekmiş o da. Evet. Herkes iniyor takır tukur takır tukur. Gel gel abi. Kar beyazım. Evet arkadaşlar. Günümüz başladı. Bunlarınki çoktan başlamış. Sen kum mu yiyorsun? Şşt. <laughs> Evet. Günaydınlar. Şöyle bir anı yakaladım. Hemen çekeyim dedim. Gün başladı. Gününüz güzel geçer umarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.